Irak'ın başkenti Bağdat'ta bin dokuz yüz altmışlardan sonra meydana gelen önemli olayların şahidi, çeşitli gösterilerin sembolü konumundaki Özgürlük Anıtı, iki bin üç sonrası gelen hükümetler ve yerel belediyelerin ihmaliyle karşı karşıyaydı. Ancak Bağdat'ın önemli sembollerinden olan Tahrir Meydanı'nın ortasındaki Özgürlük Anıtı, Türkiye'nin girişimiyle eski ihtişamına kavuşuyor. Tahrir Meydanı ve anıtının restorasyon çalışmalarını yürüten Görkem Şirketi İdari Müdürü Mehmet Turgut, çalışmalarına dair bilgi verdi. Turgut, "Anıtın taşları çok eskimişti, dökülüyordu. O taşları tek tek çok zorluklarla temizledik ve yenisini yapıyoruz. Yenisi de eski taşlara benzeyen bir mermerdir. Anıta zarar vermemek için çok dikkatli şekilde yapmak zorundayız. Halı dokuyor gibi nakış yapa yapa çalıştık" dedi. Restorasyon çalışmasının hiçbir maddi karşılığının bulunmadığını ifade eden Turgut, bunun Türkiye'nin Irak halkına hediyesi olduğunu dile getirdi. Turgut, Irak'ta faaliyet gösteren Türk şirketi olarak daha önce Bağdat'taki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın restorasyonuyla Başbakanlık Konuk Evi'nin inşaatını yaptıklarını hatırlatarak, Kut kentinde de arıtma işleri dahil yirmi beşe yakın proje tamamladıklarını kaydetti. Iraklı mühendis Mustafa Abdülemir de anıttaki restorasyon çalışmaları kapsamında koparılan eski mermerlerin yerine aynı kalitede yenisinin eklendiğini ifade ederek anıttaki çalışmaların tamamlandığını ve sadece meydanın çevresindeki çalışmaların sürdüğünü aktardı. Bağdat'ta bin dokuz yüz altmış bir yılında Iraklı mimar Cevat Selim tarafından yapılan Özgürlük Anıtı'nda Irak'taki olayları temsil eden Babil, Asurlular ve Sümerler dönemine ait motifler kullanılmış. on beş metre uzunluğundaki anıtta ayrıca on dört Temmuz bin dokuz yüz elli sekiz Irak Cumhuriyeti'nin kuruluşunun toplumsal etkisini yansıtan süslemeler ve semboller de yer alıyor.